Ben Kedi Bey. Bildiğiniz gibi videoları çekmeye başladım. Ne zaman FlipaClip kullanıyorum. Ondan dolayı zaten fragmanı izlediniz mi bilmiyorum. Görüntüler sıfır yazıyor. Neyse neyse neyse. Ben şimdi hemen size bir robot yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ama nasıl bir robot olsun siz karar vereceksiniz. Savaş robotu mu yoksa nerede robot mu? Siz buna karar vereceksiniz. Sizi yiyecek gibi duruyorum. Hem nem nem. Neyse, abartmayayım. Şimdi böyle kıyafetleri giyindim çünkü bugün Doktor Kedi Bey'im. Kedi Bey değil. Sizlerle birlikte büyük güzel bir şey yapacağız, robot. Hemen kendim yapayım, size göstereyim. Dadaradam. Bunun gibi robotların yapımını göstereceğim. Arkadaki şekerleri hareket etmek ya. Doktor kıyafetim gitti. Bu yedi. Bunu yapmak istiyorsanız aynı videodasınız işte. Doğru videosunuz. Gerekenler bakın bunlar. Hepsi. Aslında buna gerek yok. Bir de buna bu lazım ama. Şimdi başlayalım. Bu ayarlarda yapmayı unutmayın. Daha kalitesini yapmaya çalışacağım. Bunun yapılışını unuttum çünkü. Şimdi aa! Ne biçim uçtum? Hı. Şimdi hı. Bunları yaptınız. Değil mi? Kötü gözüküyor. Ama gidip böyle yapıp yanlış yaptık. Şimdi şöyle, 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 şöyle daha büyüğünü yapacağım ben. Siz de büyük yapın istiyorsanız. Şimdi buna kolaylık olsun diye şey yapacağım ben. Böyle yapacağım. Nasıl bir kolaylık sağlayacak? İşte siz de bundan varsa böyle yapabilirsiniz. Bakın böyle yapınca daha güzel oluyor. Ama bunun püf noktası var. Böyle yapacağım. He, bir de uzatmayla ilgili var. Teker teker uzatacağım artık. He, seans için. Şimdi gidin buraya 10 yazın. Dur.
100 nokta işte. Onunla yükseltin. 10 tam kıvamında bir bacak seviyesidir. Bunu unutmayın. Yapı yaparken lazım olur çünkü bu bilgi. Böyle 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 böyle. Gördüğünüz gibi böyle yapın. Ortada böyle bir delik varsa tam olmuştur. Ama yoksa yeniden. Şimdi bacağını açın ve bunu alın. Bu lazım malzeme. Çünkü bununla çok şey yapılıyor. Bunu 5'e alın. Böyle yapın. Böyle yapmanız ne işe yarayacak diyorsanız bu bir ayak. Belli oluyor zaten. Bunu garip gözüktü çünkü çok büyük. Şöyle yaparsın. Bir de şöyle azıcık eklersen şöyle bir şey. Hı, işte bacağın tam kıvamında. Neyse, pasta mı yapıyorum, robot mu yapıyorum? Artık ne yapıyorsam siz anlamışsınızdır. Bunda bu işe yarayabilir. Ben zaten azıcık üşengeç olduğum için böyle yapabilirim. Siz yine isterseniz elimle yapın. Sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Ben yine buraları azıcık düzelteceğim. Şuradan bunu birazcık daha. He, böyle mi oldu? Yanlış yaptınız. Gidin bunu böyle yapın. Heh. Doğru yaptınız. Evet, böyle yaptıktan sonra büyük bacak hazır. İçine bunu alın. Ama unutmayın. Bunu yanlış yere koydum ben. Siz buraya koyacaksınız. Ve eşyası olan yapar. Ben böyle yapacağım. Hı. Sizin için böyle göstereceğim. Zaten siz bu videoyu izliyorsanız çok güzel oynuyorsunuzdur. Ya da yine başlıyorsunuz. Aa, belki tahtalısını yapabilirsiniz. Ya da küçük yapabilirsiniz. Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Böyle yaptık. Gittik. Hani 5 yapmıştım ya, bu hiçbir şey yaramayacak sanıyorsan bak bu işe yaradı. Ondan dolayı dedim ben. Ama unutmayın, blokları yanlış yere koyabilirsiniz 5'te. Ondan dolayı bu bloğu ben kopyalayacağım. Siz özen gösterirsiniz herhalde.
Olmazsa siz de böyle yapın. Biraz daha. Heh. Ay Miran. Aa, kaç yıldır görmüyorum. Hemen. Hı, yazdım. Siz de beklettim ya. Çok özür dilerim. Böyle yapın. Yapmazsanız zaten robot yapamazsınız. Bakın güzel gitmiyor mu ama? Şöyle uzatalım. Dur sihirli söz söyleyeceğim. Kedi kus, miyavu kus, halimikus, halimiskos. Oldu arkadaşlar. Ta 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 tam. Yine gelmiş. Bize çıkıp girerse artık yazmayacağım. Bırakacağım yazmayı. Hı? Bu niye böyle gözüküyor? Çok çok güzel gözüküyor. Neyse. Bunu alın. Böyle yapın. Hemen aslında meslek olmaz arkadaşlar. Selamun aleyküm demek çok kötü anlamayın. Siz zaten videoyu izliyorsanız siz biliyorsunuzdur. Bilmeyen kişi niye izlesin? Yani bilmiyorsanız benim sorunum değil. Kaçıncı kez yazdım? Ama o anlamadı. Bu renkte olsa güzel gözükür. Alın bunu. Dur. Ne yapıyoruz biz ya? Allah için. Mecburen niye bu böyle olmuş? Biri bacağına tuvalet yapmış. Neyse neyse neyse. Pulu al. Hemen sil bunu. Heh. Şimdilik oldu. Şuraya bir çizgi atacaksın. Çizik mi çizgi mi? Heh, çizgi. Şu an arkadaşım para kasmaya girecek. Hemen kaydetmeliyim. Heh, kaydettim. Ana öyle yapıyormuş, ben farklı sandım. Neyse arkadaşlar. Yapamadık. Benim eski robot neyse. Sürpriz çünkü.
Evet, çizgi güzel gözüküyor. Şimdi buraya alın. Şöyle bir şey yapın. Bakın güzel gözüküyor değil mi? Güzel gözükecek zaten. Hı, çok güzel oldu. Kim hep bacağına tuvalet yapıyor? Neyse. Bunu buralara koy. Ne yazmış bakalım. Böyle abartacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oha, ben zenginmişim. Neyse arkadaşlar. Ben zenginmişim. Elma tereni. So elma tere. <laughs> Ana şeymiş. Bacakları şişko mu oldu, bana mı geldi? Evet, böyle bir takılacağız biz biraz. Ne diyor? Şimdi gidip menteşe aldım. Hı. Hemen video çekiyorum demezsem olmaz. Deo çekiyorum. Ha, üstünlük gösterisi. Fasulye olmuş. Fasulye. <laughs> La, ne diyor? Abone olmazsanız bak. Kediye abone olmazsanız kediyi beslemem he. Abone olun. Abone olun. <laughs> Bu yüzden abone olun. Arkadaşlar beni aç bırakmayın. <laughs> Azıcık kapak geldi ama. <laughs> Fasulyenin kafası niye yuvarlak? Benim var. Yap. Yap.
Yap. Mafyası dedi galiba bir tane Ruby diye bir şey. Ruby altın demek değil miydi? Ruby neydi ya? İnşallah altın şeyi çıkarmaz. Yoksa video altına yapar. Böyle saçma şeyler uyduruyoruz lütfen. Ama lütfen bu videoyu like atın. Abone olun. Saçma şeyler diyoruz. Bunlara siz takmayın. Bunlar popoş, bunlar deli. <laughs> Neyse, kolu için bunu koyuyoruz. Bak konuşmayı unut. Hı. İki tane koyun siz. Tamam yapalım. Evet, köyde yapacağız. Bu video şenlik olacak, şenlik. Sonra video sizin için yayınlayacağım. Vallahi çok seveceksiniz. Uy, yüksek maaş diyor. Ben buna katılmazsam popoşum. Böyle minnoş olsun elleri. Çarpınca kötü gözükür. Ben bir robot yapayım artık kardeş. Evet, son adımlara geldik. Sürpriz yaklaşıyor. Ne? Sucuklu depe köy sütü mü? Ne? <laughs> Şunu şunu. Bu arada ismimi veriyorum da YouTube kanalımdan ismimi bulup şey yapmayın. Da beni niye yapıştırmaya çalışıyorlar? Hep Miran Bey.
Muzu tanımayan yoktur. Videolarımda Ahmet Özel animasyonu izlemediyseniz orada Muz diye biri var. Bu arada izlemenizi tavsiye ederim. Bekle bana, bekle. Gel. Gel. Gel, gel diyormuş. Ben <laughs> robot yapıyorum, beni bırakmıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün beğenmeyenleri hıyarlar yesin. Evet, short videolarından olmayacağım. Korkmayın. <laughs> Ama saçma şakalar yapınca IQ'nuz düşebilir. Bu videoyu lütfen çok erken söyledim. Ondan dolayı gerek yok. <laughs> Saçma şeyler diyorum değil mi? Aferin bana. Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Susacağım. Videoda sussam olmaz değil mi? Olur olur ya. Olur olur. Kafanız hem dinlenmiş olur. Ne köye AVM girişimi? Oy. <laughs> Niye? Abi artık dur. Her yere şey koyuyor, döveceğim ha papuşi. Hı. İşte sürpriz olan boynuz. Sürpriz buydu. Bu arada kanalınız varsa abone olurum kardeş. Şimdi muz dediğimiz kardeş. İnşallah bu videoyu da görmez. Yazdığımı görürse diye gibi bir şey olurum. Böyle sorunlar olabilir. Çünkü ben çok sorunluyum. Neyse. Bunu buraya koyuyorsunuz. Alıp bunu da buraya koyuyorsunuz. Ne yaptığımı anlıyorsanız Arapsınız. Evet, boynuzları yamuk oldu. Ondan dolayı alıp biraz daha buraya diğer gibi olsun yani. Evet, boynuzları güzel. Heh.
Hı, dur dur, savaş robotunu kaydet. Hı. Evet. Kral Bey ile ortak hesap açacağım. Neyse arkadaşlar. Bu arada şeker yoksa zor yaparsınız çünkü zor hareket eden bir robot bu. Şu asalete bak, görüyorsunuz zaten. Dur. Turbolu. Hı, onu eklesinler. Hı, biri geliyor.
Hamza.
He.
Orası sıcak. Hadi klima.
Evet, bu kadar. Tamam. Şunu kaydedip muzun yerine, muz mu? Neyse, anladınız. Bu. Evet, giriş güzelmiş. Bu ne?
Zor.
Hı. Adam harbi yapmış ya. Turbolu eşek mi yapıyor? Erkek ama. Erkek. Hemen. Saçma sapan şeyler atıyor. Erkek. Ne yaptın lan? Bir gram anlamadım. Vanilla. Sword.
Şelale bu. Ne? Şelale, şelale. Şelale. Aynen şelale.
Bilmiyorum. Yok.
Ha. Şey. He anladım. Vallahi Allah. Vallahi Allah. Vay ne diyor chat? Ne diyor? Ben bunu izlemem daha. Arkadaşlar 22 dakika oldu. AVM girişi hala kafamda. Dakika. Son dakika. Tamam. Olmuş 22 dakika. Muz inşallah bu video harbiden görmez. Görürse altıma yaparım. Video. He arkadaşlar bir de bay bay. Bitiriyorum videoyu. Videoyu. Türkçem bozuldu.